Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size şu görmüş olduğunuz L P G düğmesine elektrik neden gelmez, L P G düğmesinin ışıkları neden yanmaz? Bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Yani L P G düğmesine elektrik gelmiyor, L P G düğmesinin ışıkları yanmıyor diyorsanız bu arızanın sebebi hakkında size bilgi vereceğim şimdi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Şimdi bu L P G düğmesi nedir arkadaşlar? Bir anahtardır. Bakın şöyle ya kontağı açtığım zaman yanar. Şurada kırmızı yanıyor olması bu arabanın benzinde olduğunu, benzinde çalışacağını gösterir. Veya yakıt şu ışıklar, şu dört ışığın hiçbirisi yanmazsa arkadaşlar, şu ışık yanarsa sadece o zaman benzin, gaz bittiği anlamına da gelir. Neyse, bir şekilde elektrik geliyor. Çalıştırayım. Şimdi bakın gaza geçecek, tık edecek, yeşil yapacak arkadaşlar. Çünkü motor sıcak. Gaza geçti. Şimdi arkadaşlar L P G düğmesine elektrik gelmez. Yani bu eğer, eğer bu L P G düğmesinin ışıkları yanmıyorsa arabanız çalışmaz arkadaşlar. L P G'de çalışmaz. Benzinde de çalıştıramazsınız. Çünkü elektrik gelmiyordur. Yolda kalırsınız arkadaşlar buna elektrik gelmediği zaman. Peki elektrik gelmemesinin sebebi nedir arkadaşlar L P G düğmesine? Ben bunları size hemen söyleyeyim. Bunun arkasında bir soket var arkadaşlar. Elektrik soketi var L P G düğmesinin arkasında. O L P G düğmesi soketi çıktığı zaman, kablosu koptuğu zaman, işte ne bileyim onun fişi çıktığı zaman L P G düğmesine elektrik gelmez, araba tık diye yolda kalır. İkincisi, bu L P G'nin bir sigortası var arkadaşlar. Elektrik tesisatını şey yapan, L P G elektrik tesisatı da içerir. Özellikle sıralı sistem araçlarda. Gerçi karbüratörlü de elektrik tesisatı var da sıralı sistemde biraz daha teferruatlı elektrik tesisatı L P G sisteminin. Bir sigortayla korunur. Niye? Çünkü ee, kısa devre olur, şase yapar, yüksek voltaj gelir, bir şey olur da olur. Bunun sigortası, L P G'nin sigortası atarsa arkadaşlar yine buna elektrik gelmeyecektir. L P G göstergesi çalışmayacaktır. Bir diğer husus ise L P G düğmesinin kablosunun kopması. Bakın arkasında bir kablo var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, bir küçük bir kablo geliyor, gördünüz mü? O kablo koparsa yine bu L P G düğmesine elektrik gelmez. L P G düğmesinin kendisinin bozulması. Bunun içinde bir devre var arkadaşlar. Öyle basit sadece dört tane ışıktan oluşan bir şey değil. Bakın düğmeye bastığınız zaman gördünüz mü? Arabayı benzine geçirir. Ondan sonra gaza alır. Ya bunun içinde bir elektrik devresi var. Bu küçük bir bilgisayar, beyin gibi kumanda olarak düşünün bunu arkadaşlar. Size sadece içindeki gazı göstermiyor bu. L P G sisteminin kumandası bu. Bir kumanda çalışmazsa o aracı da çalıştıramazsınız. Yani bu kadar basit. L L P bu düğme bozulabilir. Basa basa veya kendi kendine, benimki mesela kötü. Adam sabitlemedi buraya. Deldirmedim ben şeyi. Sabitlemedi. Şöyle duruyor. Bu düğme bozulabilir. Bozulduğu zaman yine L P G düğmesine elektrik gelmeyeceğinden bozulacağı için yolda kalacağınız, L P G'de araba çalışmayacak, benzine de atmayacak. Son olarak ise şudur. L P G beyni arızası. L P G'nin bir E C U adı verilen L P G beyni vardır. Küçük bir bilgisayar. İşte L P G'nin aracın motoru kaç dereceden sonra gaza geçecek. Ondan sonra gaz ayarlamasını, L P G enjektör ayarlamasını falan yapan bir küçük E C U vardır arkadaşlar. Bu E C U arızası yaptığı zaman da, L P G beyni arıza yaptığı zaman da buna elektrik gelmeyebiliyor. Işıkları göstergesinin L P G ışığı yanmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, bu videomda size L P G düğmesinin ışığı neden yanmaz, L P G düğmesine elektrik neden gelmez, bunlar hakkında bilgi vermeye çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.